Abi bu
Videoda videoda.
Çektin mi?
çıkarayım tamam. Hadi bismillah. Onu ne?
Orada da vuruyor ya. O da ayağını vurdu.
Yok yok. İkisi birbirine girdi.
Hadi bismillah.
Evet, Osman abi şu anda çekiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyorum arkadaşlar.
Ya çek hele götür.
Yosuna girmesin.
Ya dur dur öyle.
O nerede?
Şeye giriyor ha.
Eski yerine
Yok lan, ben vurdum.
Mal halba girdi.
Osman belek gitti. O Osman elinde değil.
Benim elimde de bir sağa çeki bir sola çeki benim.
Orada parla ya. Orada parladı.
Çek Osman çek.
Tamam geri geli. Dur abi o geri geli.
Al şimdi tam hedefe gelip çek. Karşına gelip çek.
Hadi bismillah. Gitme lan kurban sana lan.
Hava parladı.
Oo.
Büyük ha Osman abi.
No no.
Maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Subhanallah. Abdi abi atla şunu.
Dur dur bekle dur. Osman bırak çekme. Bırak gelsin bırak.
O şeymiş ha, uyanıkmış o.
Bunu kaçırma. Ne yap ne yap kaçırma.
Oğlum ben suya gireyim mi?
Dayı sen bir balıklama atla da getir onu.
Çek şimdi. Çek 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 biraz çek. Buraya girmeden çek.
Bak Osman abi orada parlay.
Kral yosuna girdi.
Yok lan.
Niye girmedi lan?
Ya oltadan çeksen Allah'ını seveyim indir.
La dur orta dur kurban oldum, bu ondan değil işte ha. Bu zurnacı değil ha ama.
Budur ben, benim bileğim patladı lan.
Heh, aşını çıktı tamamdır. Hadi bismillah.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha hedefe geldi.
Ben dedim balık atladı.
Abo maşallah.
Böyle iki tane mi var lan var lan?
Çek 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 çek.
Bu bence köpek gibi.
Abdi aşağı in atlama.
Yoruldu yoruldu.
El ele tutuşun. El ele.
Biraz onu tutun ben video çek.
Heh.
Çek. Bırakma ha.
Hadi getireyim bak.
Getir. Gene gidiyor. Dur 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 bekle dur.
Hadi bismillah.
Ya uyanık git elini tutsana oğlum adamı. Nerede tutar o elinde telefon?
Tamam çek getir. Çek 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 çek. Çek yoruldu o çek. Bırak beni biraz bırak biraz beni bırak. Biraz daha Osman. Osman biraz daha.
Bana bak. Az daha gelmesi lazım.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz.
Maşallah. <laughs> Arkadaşını ya senin.
Allah'ım esirgesin.
Maşallah.
Maşallah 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 maşallah.
Maşallah. Aman kırdı lan.
Yo yo Hamdi abi çıktı o.
Kırdı mı?
Yo yo çıktı çıktı yerine çıktı. Çek.
Yo yo şimdi değil. Beri getirin oradan çıkarın.
Kayoya göster Osman abi, kayoya kayoyu çak kayo.
Paylaşma hayran sana paylaşma.
Arre ha.
Senin Allah'ına kurban Osman'la.
Alabalık mı bu? He.
Ne ulan maşallah la.
Ulan dört ay biz terkasın. Ah!
İyiymiş ha.
Mal baba.
Ortak neresinden girmiş la bu?
Allah! Aman ha dikkat edin.